Merhaba, ben Astronoex. Şimdi size NOEX'te daha hızlı işlem yapabilmek için trade profillerini nasıl favoriye alabileceğinizi göstereceğim. Lütfen yukarıdan Trade Profile sekmesine tıklayın. Bu ekranda oluşturduğunuz trade profillerinizi inceleyebilir, yeni bir trade profili oluşturabilir veya daha önceden oluşturduğunuz trade profillerinizi favoriye alabilirsiniz. Favoriler, işleme daha hızlı ve kolay bir şekilde tek tıklamayla girebilmenizi sağlar. Favoriye almak istediğiniz profilin yanında bulunan favori butonuna tıklayın. Favoriden çıkarmak istediğinizde de tersini yapmanız yeterli. Şimdi, favoriye aldığımız profilleri nasıl kullanabileceğimizi görelim. Lütfen yukarıdan Exchange sekmesine tıklayın. Favoriler diğer trade ekranlarında aynı şekilde çalışır. Örnek olarak News Trade ekranını seçelim. Haber akış bölümünde ilgili haberin hemen altında seçtiğimiz favori trade profillerinizi görebilirsiniz. Renkler, favori trade profilinize tıkladığınızda işleme gireceğiniz yönü temsil eder. Ayrıca favori trade profil butonlarımızın üzerinde trade profilimizin ismi ve hesaplanan işlem büyüklüğü bilgileri de yer almaktadır. Şimdi birlikte örnek bir işleme girelim. Haberi okuyun, pariteyi seçin ve stratejinize uygun olan favori trade profilinize tıklayın. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Favori trade profilleri sayesinde tek tıkla işleme girdik. Varsa stop loss ve take profit noktalarımız da oluştu. İşte bu kadar. NOEX ile çok daha fazlasını yapabilirsiniz. Trade profillerini favoriye alma eğitim videosunu tamamladınız.